Şimdi Ali İmran suresinin seksen beşinci ayetinden itibaren وَمَنْ يَبْتَغِ غَيْرَ الْإِسْلَامِ دِينًا فَلَنْ يُقْبَلَ مِنْهُ وَهُوَ فِي الْآخِرَةِ مِنَ الْخَاسِرِينَ. Kim İslam'ın dışında bir dinin arkasına düşer, bir din ararsa o ondan asla kabul edilmeyecektir. O ahirette kaybedenlerden olacaktır. Keyfe yehdillâhu kavmen keferû ba'de îmânihim. İmana geldikten sonra kafir olan bir topluluğa, topluluğu Allah nasıl yoluna kabul eder? Ona nasıl hidayet verir? Kafir olduktan sonra, şey, mümin olduktan sonra kafir olan. Mümin olduktan sonra kafir olana ne diyoruz biz? Mürtet diyoruz değil mi? Kur'an-ı Kerim de öyle diyor. Yani geri dönmüş demek. Men yertedde an dini diye Kur'an da mürtet diyor. Ve şehidu enne rasûle hakkun. Resulün hak ve gerçek olduğuna şahit olmuş. Eşhedü demiş. Kesin olarak biliyor. En küçük şüphesi yok Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem'in hak olduğuna. Ve câhumul beyinat, ona açık deliller gelmiş. Kur'an okumuş, görmüş her şeyi, bütün gerçekleri görmüş, sonra dinden dönmüş. Vallahu la yehdil kavmez zalimin. Allah zalimler topluluğunu hidayete erdirmez, yola getirmez. Peki. O zaman cezası ne bunun? Nedir bunun cezası? Mümin ve peygamberin hak olduğunu çok iyi öğrenmiş. Bütün delilleri görmüş, sonra dinden dönmüş. Bunun cezası nedir? Söyler misiniz? Niye, niye cevap vermiyorsun? Sadece ben mi konuşacağım ya burada? Amelleri gitti, başka cezasını diyorum. Başka <laughs> cezası ne cezası? Bizim gelenekte cezası bu adam
Aramalarda çok sayıda örgütsel doküman ele geçirildi. Beşiktaş'taki İstanbul
dinini değiştirirse onu öldürür. Gerçi kafir de Müslüman olurken dinini değiştiriyor ama ona bir şey demiyor.
Teşvik var.
Evet. Şimdi Allahu Teala bunun cezasını burada söylüyor. Ulaike cezauhum. Onların cezaları enne aleyhim lanetallah. Üzerlerinde Allah'ın laneti olur. Yani Allah rahmetinden uzaklaştırır bunları. Vel melaike, meleklerin laneti olur. Ve nâsi ecmaîn, tüm insanlığın laneti olur. Ama bizim anladığımız manada ceza yok. Henüz. Henüz yok. Bakalım gelecek. Yani Allah'ın rahmetinden uzaklaşıyor, meleklerin ve tüm insanlığın laneti. <clears throat> Halidine fiha. Bu lanet içerisinde sürekli kalır bu adamlar. La yuhaffefu anhumul azab. Bu azap onların üzerinden hafifletilmez. Ve la hum yunzarun. Yüzlerine bakılmaz. Peki şimdi bunlar dünya öldürülürler mi böyle olur, yoksa yaş yaşıyorlar mı? Bu lanet üzere yaşarlar mı? Ne anladınız buradan? Yaşıyorlar, hayatları devam ediyor. Öldürülme falan yok. Hem de halidine fiha kelimesi de var. Halid sürekli kalmak, uzun bir süre olması lazım. Hayat boyu demek. Ölene kadar demek. Mesela ahir cennette halidine fiha ebeda diye cennet ve cehennemle ilgili olarak da geçer halid kelimesi. Hemen öldürecekseniz burada halid bir kere olmaz. Olur mu? Şimdi illellezîne tâbû min ba'di zâlike ve aslahu. Ama bu dinden dönüp kafir olduktan sonra tevbe eder, durumlarını düzeltirlerse başka. Öldürdüğün adam nasıl tevbe edecek? Tevbe eder, durumlarını düzeltirlerse başka. Fe innallâhe gafûrur rahim. O zaman Allah gafur ve rahimdir. Allah bunları bağışlar ve ikramda bulunur. Şimdi tevbe ne demektir? Tevbe dönüş yapmak. Yani bu adam kendi içinden şey yapacak, dönüş yapacak ve inanacak, kalbine, kalpten inanacak. Şimdi deniyor ki üç gün hapsedilir. Mesela Hanefiler diyor. Şafiiler diyor ki hiç hapsedilmez. Hemen öldürürsün diyor. İmam Malik diyor ki hapsetmezsen öldürmek caiz değil. Üç gün hapset, tevbeye çağır diyor.
Şimdi güzel de adamı hapsetmişsin. Diyor, diyorsun ki üç gün içerisinde tevbe et yoksa öldüreceğim. Burada hiç ikrah yok değil mi? Ne olacak diyeceğim, bir kelleni uçuracağım, o kadar, başka bir şey yok ki. Ondan sonra o üç gün ondan sonra diyecek ki inandım diyecek. E peki şimdi bu adamın kalbinde iman var mı? Olur mu? Neredeyse adam korkusundan inandım diyecek. Ama bakın Allahü Teala ne diyor? Halidine fiha. Sürekli o lanet altında kalırlar. Öyle iki güne üç güne halid kelimesi kullanılmaz. Tüm ömür boyu olması lazım. Cennette de halidine geçtiği zaman sürekli cennette kalırlar diye tercüme ediyoruz. Cehennemde sürekli kalırlar diye tercüme ediyoruz. Sonra tevbeyi kendiliğinden yapması lazım bu insan. Ve kendisinin ıslah olması lazım. İşte la ikrahe fi'd-dini diyen Kur'an-ı Kerim bunu söylüyor. O zaman siz men beddele dinehu fektuluhu hadisiyle bu ayet arasında bir uyum sağlayabilir misiniz? Kim dinini değiştirirse öldürün. Bir, bir uyum var mı? Zıtlık var mı? Tamı tamına var. Kaldı ki o haberi ahattır. Yani peygamberden rivayet eden bir iki kişidir. Ve bunun üzerinde de bir sürü şeyler var. Ta Emeviler zamanına kadar böyle bir hadisin bilinmediği söyleniyor. Şimdi bir kişiyi burada Allah'ın kesin ayeti olmasına rağmen böyle şüpheli bir hadisle öldüreceksiniz. Ondan sonra da diyeceksiniz ki din hürriyeti var İslamiyet'te. La ikrahe fi'd-din. Tabi adamı öldürüyorsanız la ikrahe fi'd-dine doğru mana veremezsiniz. İstisnalar. Girmek serbest, çıkmak yasak diyeceksiniz. Girerken baskı yapamazsın ama ondan sonra baskı yaparsın demek zorundasınız. Başka çaresi yok. Şimdi mesela Şafii ve Maliki mezhepleri diyor ki, şey Hanbeli mezhepleri, bir adam namaz kılmazsa vaktin sonuna kadar beklersin. Hala kılmazsa öldürürsün diyor. Hiç baskı yok bak, namaza da baskı yok, görüyor musunuz? Sadece öldürüyorlar. Ya kardeşim, bu kimin dini? Bu dini sen mi kurdun? O zaman istediğin hükmü koy. Ama bu Allah'ın dini ise burada senin yapacağın hiçbir şey yoktur. Sana sadece buna, bu dine uymak düşer. Başka üzerinde konuşmak düşmez. Senin böyle bir hakkın yok. Nereden, nereden elde ediyorsun sen bu hakkı? Bunu sana kim vermiş?